Arkadaşlar, küresel pazarlama dersimizin birinci ünitesi olan temel kavramlar ve kapsamının sorularını birlikte göreceğiz ve bu sorular doğrultusunda da konumuzu tekrar edeceğiz. İlk sorumuzu görelim. Aşağıdaki kavramlardan hangisi malların, hizmetlerin, fikirlerin, sermayenin, teknolojinin, bilginin, kültürün ve bireylerin hızlı ve sürekli biçimde sınır ötesine akışını ifade eder? Arkadaşlar bunun tanımı küreselleşmedir. Küreselleşmenin açık ve net tanımı, yani mal, hizmet, fikir, sermaye, teknoloji, bilgi, kültür, bireylerin hızlı sürekli biçimde sınır ötesine akışına biz küreselleşme diyoruz. O halde sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Küresel pazarlama ile yerel pazarlama kıyaslandığında ortaya çıkan en temel ayrıştırıcı özellik aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bunu hemen şöyle bir iki e, kısa not şeklinde yazacağım size. E, en temel ayrıştırıcı özellik faaliyetlerin boyutu ve kapsamıdır. Demek ki küresel ve yerel pazarlama arasındaki en temel ayrıştırıcı faaliyet, e, özellik faaliyetlerin boyutu ve kapsamıdır. Küresel pazarlamada, şöyle yazalım. Küresel pazarlamada analiz, planlama, uygulama ve kontrol aşamalarının her birinde genişleyen kapsam, e, faaliyetlerin artan sayısı, coğrafi çeşitlilik ve bunun gibi nedenler e, sonucunda diyelim Daha karmaşık hale gelen pazarlama faaliyetleri yönetsel açıdan daha farklı yaklaşımlar gerektirir. Yaklaşımlar. Demek ki pazar, küresel pazarlama ile yerel pazarlama arasındaki en önemli e, temel fark özellik faaliyetlerin boyutu ve kapsamıdır. Küresel pazarlamada analiz, planlama, uygulama, kontrol dediğimiz gibi e, kapsam daha çok genişler, faaliyetlerin sayısı artar, coğrafi çeşitlilikler görülür ve pazar faaliyetleri daha karmaşık hale geldiği için yönetsel bakımdan daha farklı yaklaşımlar gerekmektedir. O halde demek ki sorumuzun burada doğru cevabı C şıkkı olacak. Japon üreticilerin bin dokuz yüz yetmişlerde Amerikan pazarına kolaylıkla girip pazar paylarını yükseltmelerinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ee, seri üretim kullanmaları değil arkadaşlar. Amerika'da yeterli üretici olmaması değil. Cevap şıklarımızı görelim. Japonya'da iş gücünün ucuz olması değil. Yine Amerikalı üreticilerin yabancı rekabeti ciddiye almayarak gerekli inceleme ve değişimleri yapmamaları doğru cevabımızdır. Burada e, Japonlar e, özellikle otomotiv sektöründe Amerikan pazarına daha küçük, daha ucuz araçlarla girdiklerinde Amerikalılar bunu pek ciddiye almayıp yine büyük, pahalı araçlarını piyasaya sürmüşler. E, Japonları hiç önemsememişlerdi. Ama Amerikan halkı Japon arabalarına e, talep gösterdiği için Amerikalılar e, daha sonra e, değişim ve gerekli